Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün oynayacağımız oyunda Earn To Die 2. Oyun bir hikaye modu var. Bir adam var ve o bulunduğu şehre zombiler geliyor. Adam zombilerden kaçıyor. Ve bir benzinliğe girip televizyonu görüyor. Televizyonda bilgi veriyor. Tüm kurtulanların dikkatine göç askeri Yusuf konuşuyor. Daha fazla durduramıyor. Son çalışımız. Buraya gitmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar. Bu araçla beraber benzinliklere gidiyoruz. Ben videoya girmeden önce biraz denedim. Bu şekilde arkadaşlar. İkinci araca geçtim. Bugün bu aracı açacağız. Yükseltmeler yapıyoruz. Böyle gittikçe arkadaşlar sonra yükseltmeler yapabiliyoruz. Yolun sonunda öldürdüğümüz zombiler, yani yok ettiğimiz zombilere, gittiğimiz mesafeye ve ortamdaki hızımıza göre bize puan bize para veriyor. Sonra burada bu paralarla beraber sağda görmüş olduğunuz roket işareti ise ekstra güç. Buna bastığınızda arkadaki pervane dönüyor ve size hız sağlıyor. O ekstra gücünüzü yokuşlardan düşerken yukarı doğru atlarken kullanmanız daha kâr sağlayıcı olur. Bu sayede geçersiniz ve ileri gidersiniz. Bu arada arkadaşlar aracınızı korumalısınız. Mesela benim yaptığım gibi giderseniz eğer aracınız patlar. Şu an bütün zırhlarımı kırdım ve dumanından bir şeyler çıkmaya başladı. Ekstra gücümü tükettim ve yakıtım da tükendi. 118 zombi öldürmüşüz ve buna göre bize para veriyor. Sonra buradan aldığımız paralarla kendimizi geliştiriyoruz ve tekrar gidiyoruz. Şu an ben 60. gündeyim.
Bu şekilde bitirmeye çalışacağım. Eğer bu iş biraz uzarsa videoyu bir yerde durdurup gelişip tekrar deneyeceğim. Ara sıra mükemmel yazıları çıkıyor. O mükemmel yazılarında gaza basmayın. Çünkü boş yere yakıtınızı tüketiyor. Kapım düşüyor. Üst taraftan da gidebilirsiniz, alt taraftan da. Hangi yolu uygun görürseniz. Bu oyun bu şekilde ilerliyor. Yine bir mükemmel aldım. İsterseniz oyun esnasında sizin için fotoğraflar da çekiyor. Ve ayrıca eğer aracınıza iyi bakmazsanız, bu bana birkaç kez oldu. Aracınız tek tekerlek kalıyor. Ve çok komik bir görünümünüz oluyor. Nitromu açtım. Yakıtım da bitiyor arkadaşlar. Ve yakıtım da bitti. Şimdi bir sonraki gün silah verelim. Arabamıza hasar vermiyor. Pek hasar değil, hiç hasar. Cephane hemen tükeniyor. Eğer bu seriyi beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer like atarsanız bu serinin devamı gelecek. Biraz ilerleyelim. Uçalım. Bazı zombiler oluyor. Devasa. O zombilerle karşılaşmayı hiç istemiyorum. Sanırım karşılaşmıyoruz bu bölümlerde ama ilerleyen bölümlerimizde karşılaşırsınız.
Ve yine zırhsız bir şekilde ekstra gücü yine tükettik. Bu sefer daha fazla yol geldik. Yakında arabamıza ulaşacağız. Yakıt da tükendi. Tam 423 fit daha fazla gitmişiz. Şimdi arkadaşlar araçları inceleyeyim. Böyle bir araçla başlıyorsunuz. Sonra bu araca geçiyorsunuz. Ardından bir minibüs, polis arabası. Sonra Lamborghini gibi bir arabaya geçiyorsunuz. Sonra yeşil bir jip. Sonra mavi bir daha büyük bir jip. Sonra siyah güzel bir minibüs. İtfaiye arabası. Ve son olarak da devasa bir kamyon. Buradan bu şekilde buraya ulaşıyoruz. Şimdi ben biraz kasılacağım. Devam ediyorum arkadaşlar. Ben biraz kasıldım. Şu anda bu şekildeyim. Ekstra gücüm ve silahım bir eksik. Ama bu şekilde varabiliriz. 66. güne geldim. Yani ortalama 3-4 gün kasıldım. Zırhları tamamladım. Depoyu güçlendirdim. Artık daha rahat bir biçimde varabileceğiz. Bir sonraki arabamız mükemmel bir minibüstü. Ay, sıkıştım, gördünüz mü? Bu arada arkadaşlar bir yerde sıkışırsam falan tekrar başlatacağım günü. Çünkü diğer türlü düzgün olmuyor. Günlerimizi boşa harcamamalıyız. Zırhım gitti. Şimdi mükemmellerdi. Kesin bir şeyim kırılacak. Önüm kırıldı. Zaten kırıktı, neyse. Şimdi buradan biraz daha ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi daha her şeyden bolca var. Yakıtımız ve ekstra gücümüz. Benim asıl sorunum şu anda motor. Motor arızalanırsa yine durduruyor. Ama motor arızalanırsa diye ekstra gücümü hiç kullanmıyorum. Bu arada gelmek üzereyiz ve vardık.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve bay bay.